Boykot, bir topluluğun veya bireyin, bir kişi, şirket veya ülkeye karşı duyduğu öfke ve protestonun en güçlü silahıdır. Bu, sessiz bir isyan, görünmeyen bir savaş gibidir. Ekonomik boykot, bir markayı ya da ürünleri boykot ederek onun ekonomisini hedef alır ve bugüne kadar ırkçılığa, soykırıma ve sömürgeciliğe karşı birçok boykot denenmiş ve bazıları da başarılı olmuştur. Geçtiğimiz günlerde ülkemizde de C H P ve onu destekleyenlerin başlattığı bir günlük boykot gerçekleşti.
Bunlar ne iş yapıyorsa, araba mı satıyor, o arabayı alan namerttir.
Fakat amacı yukarıda saydıklarımızdan çok farklıydı ve belki de ilk kez yerli sermayesini hedef alan bir boykot ile karşı karşıya kaldık. Heykel konusundaki üstün başarılarından sonra C H P'liler bu girişimiyle de dünya tarihine geçti. Merkez ucunu ülkemize sabitlediğimiz pergelimiz diğer ayağı ile dünyayı dolaşıyor. Pergel bu bölümünde dünya üzerinde uygulanan boykot çeşitlerini inceliyor. Tarihten bugüne boykotun çok çeşitli yöntemlerini gördük. Bunlardan biri bin dokuz yüz elli beş yılında A B D'nin Montgomery eyaletinde gerçekleşen siyahiler tarafından başlatılan otobüs boykotudur. Siyahi yolculara yönelik ırkçı ayrımcılığa karşı başlatılan bu hareket, Rosa Parks'ın bir otobüste yerini bir beyaz yolcuya vermeyi reddetmesiyle başladı. O yıllarda otobüslerde koltukları dahi ayrı olan siyahiler ve beyazların arasındaki adaletsizlik artık işinden evine dönen Rosa Parks'ın canına tak etmişti ve ayakta kalan bir beyaza yerini vermeyi reddederek bir direniş başlatmış oldu. Bu direniş beraberinde eylemleri ve boykotu getirdi. Siyahiler bir yıl boyunca toplu taşıma kullanmadı ve boykot sonunda bir başarıya ulaştı. Boykota direnemeyen hükümet otobüslerdeki siyah ve beyaz koltukları kaldırdı ve toplu taşımadaki bu ırkçı tavır yasaklandı. Bunun gibi bir boykot örneği de Hindistan'dan geliyor. bin dokuz yüz otuz yılında Hindistan'da Mahatma Gandhi'nin öncülüğünde gerçekleştirilen tuz boykotu da önemli boykotlardan biriydi. İngilizlerin tuz üzerindeki tek elini protesto etmek amacıyla binlerce kişi yüzlerce kilometrelik bir yürüyüş gerçekleştirdi. Halk, İngilizlerin tuz üretimini boykot edip deniz suyunu buharlaştırarak kendi tuzunu üretti. Bu boykot hareketi Hindistan'da bağımsızlık mücadelesine büyük bir dönüm noktası oldu. Sömürgeciliğe karşı direnen halk bu boykotla zafer elde etti. Bir sivil direniş örneği de bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında başlatılan Nestle boykotu. Şirketin bebek mamalarını pazarlamak için anne sütünün çağ dışı ve sağlıksız olduğunu anlatan agresif reklam kampanyalarına karşı başlatıldı. Bebek sağlığı savunucuları ve sivil toplum kuruluşları Nestle'nin politikalarına karşı boykot çağrısında bulundu. Günümüzde hala devam eden bu boykot şirketin çeşitli politikalarını değiştirmesine sebep oldu. Ve tüm dünyanın toplu şekilde katıldığı en büyük sivil direniş ise Filistin'e destek olmak için İsrail mallarına ve onu destekleyen firmalara uygulanan boykot çağrıları. Oluk oluk bebek kanı akıtan İsrail ve destekçisi kanlı markalara dünyanın dört bir yanında boykot uygulandı. İsrail askerlerine yemek taşıyan yerlerden yemek yenmedi. İsrail askerlerine kahve taşıyan kahve zincirinden kahve alınmadı. Filistinli bebeklerin kemikleri üzerinde yükselen Siyonist sermaye büyük zarara uğratıldı. Filistin'de yaşanan katliama karşı vicdan sahibi her insanın gösterdiği bu onurlu davranış sayesinde katil İsrail'i destekleyen firmalar cirolarında büyük zarar yaşadı. Bazıları İsrail'e olan desteğini geri çekmek zorunda kaldı, bazıları ise iflasın eşiğine geldi. Dünyada tüm bunlar yaşanırken ülkemizde de bir boykot gerçekleşti. Ama ülkemizdeki boykotun sebebi diğerlerinden çok farklıydı. C H P'liler bir ırkçılık veya adaletsizliğe karşı değil, aksine adaletin yerini bulmasına tepki gösterdi. İmamoğlu ve ekibinin haksız kazanç, yolsuzluk ve rüşvet suçları ile gözaltına alınmasıyla başlayan olaylar, eylem adı altında camilere, sokaklara zarar veren bir vandallığa dönüştü. Ardından öğrencilerin dersleri boykot etmesiyle devam eden süreçte C H P lideri Özgür Özel de kitlesine bu boykota destek çağrısında bulunarak Türkiye'nin yerli sermayesini hedef gösterdi.
Bakın, Türk kahvesini çok severim. Filtre kahve severim. Her türlüsünü severim. Size de tavsiye ederim. Hangisini severseniz onu için, ama bunu sakın Espresso Lab'dan içmeyin.
Mahalledeki bakkaldan, zincir marketlerden tutun, T V kanallarına kadar kendilerinden olmayan, kendileri gibi düşünmeyen herkesi hedef tahtasına koyan bu boykot listesi, kendi ekonomisini, yerli sermayesini yani milli bağımsızlığını hedef alan ilk boykot çeşidi olarak tarihe geçti.
Dünya tarihinde bir ilk.
İmamoğlu destekçileri, geçmişte Disney'in Atatürk filminin yayından kaldırılmasında gösteremedikleri iradeyi bugün İmamoğlu'nu desteklemek için gösterdiler. İmamoğlu'nun rüşvet davasına Gazi'nin hatırasından daha çok sahip çıktılar. Kendilerinden olmayanlara karşı acımasızca fişlemelere varan bu cadı avı küçük bir kitle dışında halkta karşılık bulamadı. iki Nisan günü halk günlük rutininden vazgeçmedi, alışverişlerini yapıp dışarıda kahvelerini içmeye devam etti.